Selamun aleyküm değerli takipçilerim. HACER'İN KÖY HAYATI kanalına hoş geldiniz. Bugün davalar şöyle görmüş olduğunuz gibi değerli takipçilerim ayrıldı. Bundan sonra evde herkes seçti, evine götürüyor. Bizimki de kayınvalidemle ikisi içinde seçtik. Şahin ebesini götürdü gitti. Motorundan varana kadar davara kalktı. Samanını ayarlasın, suyunu versinler. Açlar. Ta dün akşam girdiydi içeriye. Yazık, bir yandan da yemeye çalışıyorlar. Şurada Duran'ımın keçisi. Daha biri de evde arkadaşlar, kuzladıydı o da. <laughs> Duran yolun ortasına kendini attı. Niye attın yolun ortasına? Hayırdır? Susadın mı? Ceketini çıkar da beline bağlayıver. Sen de ama da var, büzüşüyor öyle. Çek önünü, çek. Bundan sonra işimiz bunlar arkadaşlar. Sabah, öğlen, akşam. Aynen, istikamet ev. Nasıl kalabalığı doğru arkadaşlar. Aynı ana baba günü gibi herkes bu evine götürüyor mallarını. Hakkı olan hakkını verecek. Hakkı olmayan sürüp gidecek. Çobanın hakkı ödenmez. Allah soğukta sıcakta ne türlü götürüyor çoluğuyla çocuğuyla. Yavaş çöp konteynerini döndüreceğin. Ama o sen oradan giriyorsun da çıkaman oradan. Uzak arkadaşlar, bayağı da var, seçtiğimiz yer uzak. Duran şu yandan gideceksin. Şöyle duvar dibinden git oğlum, araba maraba çarpar. Acıkmışlar, çok acıkmışlar. Evet arkadaşlar, Şahin getiriyor, biz gidiyoruz.